Aygaz'da World Kartlılara on dört Y T L değerinde World puan. Aygaz tüpünüzü World kartınızla alın. İlk alışverişinizde iki, ikincide dört, üçüncüde sekiz, toplam on dört Y T L değerinde World puan kazanın. En yakın Aygaz bayisi için dört yüz kırk dört dört dokuz yüz doksan dokuzu arayın.
Deneyeceğim dedi.
TeknoSA müşterisini her yerde tanırsınız. Çünkü TeknoSA müşterisi en kaliteli ürünleri deneyip beğenerek almaya alışmıştır. TeknoSA, herkes için teknoloji.
Ama ne koktu be!
Yıllarca genç kalır.
Gülen Boya.
Türkiye'de her yıl bir milyon dört yüz bin bebek doğuyor. Her on dakikada bir bebek ve her gün bir anne hayatını kaybediyor. Gelin ailelerimizi bilgilendirelim, bu gidişe dur diyelim. Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı.
Tadımdan yepyeni bir lezzet. Tadımca. Doğal beslen, kendini iyi hisset.
Pril yedi, daha güçlüsü yok.
Küçük kızımın doğum günü. Herkes çok eğleniyor. Bulaşıklar mı? Hiç sorun değil. Çünkü Pril yedi var. Ve bulaşıklar ön yıkama yapmadan, fırçalamadan direkt olarak makineye.
Pril yedi öyle güçlü ki kurumuş yumurta sarısını yüzde seksene kadar daha iyi temizler.
Mükemmel. Tertemiz. Yeniden servis yapmaya hazır.
Pril yedi, daha güçlüsü yok.
Türkiye bir yılda bir keban kadar enerji tasarruf edebilir mi? Eğer herkes A ve A plus enerji sınıfı ürünler kullanırsa eder. Biz buna yıllar önce inandık. Türkiye'yi A enerji performansıyla tanıştırdık. Ne mutlu ki öncülüğümüz halkımızca yakından takip edildi. Bu konuda duyarlı davranan herkese çok teşekkür ederiz. Arçelik, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın yürüttüğü enerji verimliliği projesini destekliyor.
Toprağı deldim, güneşi gördüm, rüzgara değdim, sana geldim. Aç pencereni, gülümse hadi, doğadan sana geldim. Doğadan siyah çay, sıcak bir çay demler misin? Yudum yudum içer misin? Bana hoş geldin der misin? Doğadan siyah çay.
Çay keyfi şimdi başlıyor. Çay artık doğadan.
Bu cumartesi, pazar ve pazartesi CarrefourSA'da dört tane Bridgestone veya Lassa otomobil lastiği üç tane fiyatına. Üstelik Advantage, Access, Bonus, Kart Finans, Maksimum ve World kartınıza ayda on iki taksitle. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
Yeni Eti Form mısır ve pirinç patlayla formdaysan her şey mümkün.
Kurtköy'ün en konsept projesi Konsept İstanbul'dan şimdi daire almak daha kolay. on bir bin Y T L'den başlayan peşinatı ödeyin, bir yıl sonra ara ödeme yapın, taksitleri Eylül'de ödemeye başlayın. Fırsatı kaçırmayın. Konsept İstanbul. Yine Dumankaya'dan.
Neden Persil Gold Vernel esintiliği seçtiniz?
Başka bir deterjan kullanıyordum. Ta ki kızım Özge zor yaşlara girene dek. Artık çamaşır yıkarken daha çok dikkat ediyorum. Çünkü şimdi kızımla birlikte lekeler de değişti. Neyse ki Persil Gold Vernel esintiliği keşfettim. Çamaşırlarım tertemiz, mis gibi oldu. Özge bile değişikliği fark etti. Boşuna Persil Gold dememişler.
Altın gibi değerli. Ben de Persil Gold'u seçtim.
Yeni Persil Gold. Bir kez Persil, daima Persil. Renkli çamaşırlarınıza bahar geliyor. Verner esintili Persil Color'la renkliler de mis gibi kokuyor.
Sesini yükselt. Eğlenceyi kraksla.
Aslında hala çok güzelsin. İyi de gitti şimdiye kadar. Ama aradığım heyecanı onda buldum ben. O fotoğraftan, müzikten çok iyi anlıyor. E onu alacağım. Seni de babama vereceğim.
Cep telefonunuzu yenilemenin zamanı geldi. Şimdi Nokia cep telefonları World'e özel on iki World taksitle World üyesi satış noktalarında.
Nokia. Connecting people.